Tekfur Vasilius. Kalende ölüm sessizliği vardır. Ne oldu? Pes mi ettin?
Beni sattı. Beni sattı. Türklere kaçtı. Sırtıma hançerini saplayanlara, düşmanlarıma kaçtı.
Vasilius, öfkeni dizginleyesin. Gözden kaçırdığın meseleler vardır. Nikea'dan gelen birlik. Helena onların geleceğini Ertuğrul'a söylemiş olmalı. Belki de gitmesi iyi oldu ha?
Birliğin geleceğini Helena'ya söylemedim.
O vakit kalende olduğu gibi Nikea'da, imparatorunuzun sarayında da sultanın adamları vardır.
Biliyorum Ural, biliyorum. Her yere sızmışlar. Lanet olsun. Nefes alan her haini ikiye bölmek istiyorum. Kan içmek istiyorum. Derilerini yüzmek istiyorum.
Senin intikam için gideceğini düşünüp tedbir almışlardır. Sen gitmeyeceksin. Şimdi benim sıram gelmiştir. Kana doyacaksın. Her şey hazır. Beylerimle konuşup anlaştım. Ertuğrul'la Aliyar'ı toy bahanesiyle handa oyalayacaklar. Ben de gidip obamı tekrar ele geçireceğim. Sonra...